Bugün sizlerle birlikte Şampiyonlar Ligi'nin yeni formatını simüle edeceğiz. Hadi bakalım geçelim. Arkadaşlar birinci haftayı gösteremedim. İşte birinci haftanın şey şeyi böyle puan durumu. İkinci hafta. Rastgele. İkinci hafta böyle. Üçüncü hafta böyle. Dört. Bir dakika. Heh, dördüncü haftada böyle. Beşinci hafta Galatasaray U S G'yi tam dört sıfır yenmiş. Altıncı hafta. Yedinci hafta. Sekizinci hafta. Puan durumu böyle. Temsilcimiz Galatasaray on dördüncü. Playoff'ların ilk maçı. İkinci maçı. Böyle. Marsilya Villarreal penaltılarda hmm, bakalım kim alacak? beş dört Villarreal. Son on altı turu böyle. İşte skorlar da böyle ilk maç. Son on altı ikinci maçı. Skorlar böyle. Çeyrek final ilk maç. Çeyrek final ikinci maç. Liverpool Napoli penaltılarda Liverpool altı beş alıyor. Yarı final ilk maç. Yarı final ikinci maç skorlar böyle. Ve finalde de Liverpool Arsenal penaltılarda bakalım kim alacak? Ve Liverpool penaltılarda Arsenal'ı devirerek Şampiyonlar Ligi'ne alıyor. Görüşürüz.